Savunma Bakanı Hulusi Akar bayram namazını kuvvet komutanlarıyla birlikte Şanlıurfa'daki Balıklıgöl'de kıldı.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Şanlıurfa'ya bir ziyaret gerçekleştirdi. Dün gece saatlerinde Şanlıurfa'ya gelen Bakan Akar bayram namazını ise Balıklıgöl platosunda yer alan Halilürrahman Camisi'nde kıldı.
Hoş geldiniz. İyi bir belediye başkanı.
Efendim hoş geldiniz. Şanlıurfa Şehit Yakınları ve Gaziler Derneği.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kuvvet Komutanları Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş, 20. Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Oktay Ağboğa, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Metin Düz ve ilçe belediye başkanlarının da eşlik etti. Bakan Akar namazın ardından vatandaşlarla bayramlaştı.
Başımızdan eksik etmesin, güç ve kuvvet ihsan eylesin. Emirlerinden bir tanesini ben sizlere nakletmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. La fi ev islahi beynen nas. İnsanların birkaç kişinin bir araya gelmesi için çabalıyorsa bu da Cenab-ı Allah katında makbul bir iştir. Ev islahi beynen nas veyahut da birkaç kişi, bir teşkilat, bir dernek vesaire bir oluşum varsa bu da Allah katında çok makbul bir harekettir. Onlara, barış işi yapanlara büyük bir mükafat vereceğiz. Değerli kardeşler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevabından, namazın sevabından, sadaka vermenin sevabından daha